Kıymetli ailemiz, vatanımıza ve milletimize borç ödeme derdiyle çıktığımız bu yolda, derdimizin ve borcumuzun bereketlendiği, ailemizin bu gayeyle çoğalıp serpildiği dört koca yılı geride bıraktık. Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Dünyanın gidişatından payımıza düşen sorumluluk her geçen gün katlanarak artarken, Anadolu'nun dört bir yanından ve çok daha ötelerinden hanemize dahil olan kardeşlerimizle ufkumuza yerleştirdiğimiz, hasretini duyduğumuz o şen günler için dört nala koşuyoruz. Rabbim bu ailenin bir parçası olmak için verdiğimiz sözleri, kendi topraklarımızdan getirdiğimiz o kadim değerleri ve ailecek milletimiz için büyüttüğümüz hayallerimizi heybemizden, sadrımızdan eksik etmesin. Şenliğimiz vatanımıza hayırlı olsun, milletimizin her yılı bir öncekinden şen olsun. Gökbörü, varlığın, birliğin ve dirliğin daim olsun.